Başla.
Merhaba, ben Derin. Bazı harfleri okumak bazen bana zor geliyor. Ama pes etmiyorum çünkü harflerle oynamayı, kelimeleri keşfetmeyi çok seviyorum. Bu kitapta sen de benimle birlikte harflerin peşine düşeceksin. Hazırsan başlayalım.
Derin okumayı çok seviyordu ama bazen kelimeler ona oyun oynuyordu. Okul kitabında ne yazıyordu. Fakat o sadece merhaba olarak görebiliyordu. Harfler kayboluyor. Bazen de yer değiştiriyordu. Derin bu durum hiç mi hiç anlamıyor. Ne yapacağını bilmiyordu.
Bak, harfler karışmış, gördün mü?
Hı hı.
Eyvah. Bakalım ne yapacak Derin?
Merhaba, ben harf perisiyim dedi. Neşeyle biliyorum bazen harfler saklanıyor gibi görünüyor. Ama onları bulmanın bir yolu var. Gerçekten mi diye sordu. Derin heyecanlandı ama bazen harflerini o görmüyor. Sanki gözlerim bana oyun oynuyor.
Derin bugün kitap içine dikkatlice baktı ve merhaba diye yavaşça okumayı başladı. Bir yerler eksik harfler yere geri döndü başladı diye bağırdı Derin mutlulukla.
Aferin.
Yeah.